İş üstünde mi yakaladık anneciğim? Anneciğim şöyle fiyakalı bir şekil resminizi, videonuzu verin yoksa sizi almaz kimse. Böyle fiyakalı resim istiyorlar herkes. En fiyakalısını verin, tamam mı? Böyle en fiyakalısı olsun çocuğum. Şans. Şans 2. Sarı. Tatlış. Anne. Güzellerim. Benim bebeklerim. Hadi pozlarınızı çok güzel verin yoksa kimse almayacaklarmış. Herkes güzel poz istiyor sizden. Suyu dökmeyin bakayım. Annecik. Güzel annecik, 12 bebeğe bakan annecik. Sen benim bebeğimsin, bir tanemsin, çocuğumsun. Vefalı çocuğumsun. Bütün çocukları aldın, topladın, baktın annem. Allah razı olsun kızım senden. Çocuğum benim.